Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ee, ilk videom. Bu videoya inşallah beş like bekliyorum. Ee, inşallah beş like gelir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı bir de aşağıdaki zil butonunu aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mucle Legd oynuyoruz. Maalesef en baştan <laughs> başlayamayacağım. Çünkü ben çoktan kasmıştım. otuz bir rebirth'üm var benim. Videonun sonlarında facecam açacağım. Bunu söyleyeyim. Benim birazcık oynanabilir arkadaşlar. Biraz şöyle çekeyim. Ee, bugün sizlerle birlikte oyuna gelen güncellemelerden ve oyuna ve benim kanalımdan bahsedeceğim. Ne zaman video gelecek, yayınlar olacak mı falan, onların hepsini teker teker bu videoya da bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle yayınlarımız şu an başlamayacak. Bir iki ay sonra yayınlar başlayacak. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar yarın saat e, sabah saat altıda yeni video geliyor normalde. Gelecek çünkü ben çok erken uyanan birisiyim. Acayip erken uyanıyorum. Bazen hani e, işte yayınları çok erken açıyor, açacağım. Katılabilenler <laughs> katılsın. E, niye başladım? Ben bir kendime elim çıkar. Lan. Bu arada e, kameramı her videomda açmamı isteyenler varsa söylesin, yapabilirim. Bak bu videoya on beş like bekliyorum. on beş like gelirse öbür videolarım, öbür video facecam olacak. Facecam ayarlamak zor olacak ama deneyeceğim. Yaparız inşallah. Burada gördüğünüz gibi iki tane petim var benim. Bu petler güçlü var. Bakın. Şöyle göstereyim size. Bu arada size pet yollayacağım. Beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Adım Mamas yirmi üç ama e, server, e, server değiştirdim. Ego normalde adım ama sizin ben bir A S yirmi üç diye aratsın. Bu arada gerçek adım normalde Mehmet. Onu söyleyeyim yani.
O oyun sesi çok mu geliyor? Birazcık kısayım. Hmm. Ee, başka sesler gelebilir, annemler konuşuyor. Daha düzgün videolar gelecek arkadaşlar. Şu an ilk videom olduğu için toparlayamadım da. Toparlayacağım, merak etmeyin. Ha, bir videoya aa, güzel like sayısı bekliyorum. Bak on beş like gelirse öbürkü videom facecam olacak. Abi yaşlı oynuyor. Neyse. Bunu. Ay oyun sesi çok geliyor bana ya. Bu arada <laughs> hani kalacak böyle için her şeyi veririm diyor ya. Versem bile kankam kullanamayacağım ki. Bu arada ıı, boş verin arkadaşlar. Statlarıma bakarsınız arkadaşlar. Benim yirmi K'm var, elli K e, kasım var, elli bir K diyelim. otuz bir rebirth'üm var. Ben bu sabah öbür kanalım var. O, o kanalım yüksek abone, bin abone falan. O kanalımda ben kasıyordum. Mesela bu hesap o o ya bir tane de hesabım var. Aa işte bir tane de YouTube hesabım var arkadaşlar benim. O YouTube hesabımda Roblox oynuyorum. O Roblox hesabımda bu. Ha, anladınız. İnşallah. Anlayanlar yapacak bir şey yok. Bu arada şunları göstereyim. Bakın. Bu çok güçlü. Satayım ya. E, Petbook'u yapanlar var. E, ben yaptım bunu söyleyeyim öncelikle. Ben Petbook'u yaptım bir kere. Bir kendimi ile çıkartmışım ya. Yeter bu kadar bize. Şimdi size e, benim el, elmas biriktirip yapacağım. Abi direkt ölüme gidilmez mi? Direkt öldüm arkadaşlar. Direkt. Bir normalde adımı Ege yapacaktım ama Ego dediğim. <laughs> Ego, egoist değilim, onu söyleyeyim yani. Aa ne oluyor la burada? Hemen gidelim. Bu arada tablet kastığı için. Efe mi? Lan Efe kaç K? yüz kalmış. Boş. Ne yapıyorsa yapsın çocuk. Dürü. Kendimi büyütemem arkadaşlar. Büyütürsem direkt vuruyorlar. Küçük küçük vurmaya çalışıyorum ama.
Arkadaşlar ben kendimi bir altmış K yapıp kendim altmış K yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim ben tekrar. <laughs> elli beş K yaptım. Birazdan delilik yapacağız. Gideceğiz. Kendimi kocaman yapacağım. Döveceğim, ondan sonra videomuzun sonuna gelecek. İlk videomuz bence yani güzel bir sayıya ulaşır inşallah. İnşallah bir elli izlenmeye sahip olur. Şimdi Max dedim. Buga girecek ya aga be. Neyse öleyim ben. Ölecek mi? Abi ne oluyor ya? Lan ölün. Öldüm ki ya. Direkt öldürecekler. Eminim arkadaşlar. Bir adım basamayacağım, öleceğim. Video olmuş. Hemen vurayım. Yes. Bak kimse ölmüyor ama. Ya adamlar yok. Bir daha vurayım. Bak herkes, aha bak, oha vurdum onu da. La ölüyor. <laughs> Neyse. Aha uçuyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, kanal, e, abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.